Sevgili ruhsal arayış yolcuları, ben Ayşe Işık. Yüce Işık kanalına hoş geldiniz. Bugün hayatımızda derin izler bırakan, bazen en karmaşık, bazen en aydınlatıcı deneyimlerimizden biri olan İkiz Alevler yolculuğunu keşfedeceğiz. Peki İkiz Alevler gerçekten kimdir? Onlar ruhumuzun bir aynası, eksik kalan parçalarımızı tamamlayan bir diğer yarı mıdır? Yoksa ruhsal evrimimizi hızlandıran özel ruhlar mı? Bu soruların derinliklerine dalacak ve ikiz alevler hakkında en çok merak edilen noktalara değineceğiz. Ruhsal yolda rehberlik almak ve kendinizi daha derinden tanımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Şimdi başlayalım.
Sevgili izleyicim, hayal edin, evrenin sınırında duruyorsunuz, kalbiniz nefes kesici derecede derin, dünyevi olmayan bir bağlantıyla atıyor. Aniden o büyülü yıldız ışığı titremeye başlıyor ve kendinizi ruhsal tükenmişliğin akıntısına kapılmış buluyorsunuz. İşte bu, sevgili ruh gezgini, ikiz alev tükenmişliği dediğimiz fenomen. Evren, ruhunuzun aynasıyla sizi birleştirmek için gizlice işbirliği yapar. Bu, zamanın başlangıcından beri kalbinizde yankılanan kayıp bir melodiyi keşfetmek gibidir. Rezonans elektrikli, manyetik, neredeyse doğaüstü bir seviyededir. Ancak, çok az kişinin dile getirdiği kozmik bir gerçek var. Bu ilahi bağ o kadar yoğun hale gelebilir ki, ruhunuz dinlenmeden manevi bir maraton koşuyormuş gibi hissedebilir. İkiz alevler bağlandığında, antik mistiklerin, göksel akımların birleşmesi dedikleri enerjiyi yaratırlar. Fiziksel bedeniniz, yoğunlaşmış ruhsal enerjinin bir kabı haline gelir ve cennetin yıldırımını dünya toprağına indirmeye çalışır. Bu süreç, size hücresel düzeyde tükenmişlik hissettirebilir. Sanki varlığınızın her atomu daha yüksek aşk frekanslarını tutabilmek için yeniden yapılandırılıyormuş gibi. Enerji alanınızı, kozmik voltajı dünyasal akıma dönüştürmeye çalışan bir ruhsal transformatör olarak düşünebilirsiniz. Fiziksel belirtileriniz, bedeninizin bu güçlü enerjileri entegre etme çabasının mesajlarıdır. Baş ağrıları, taç çakrasının genişlemesine işaret edebilir. Kas gerginliğini, değişime karşı direnci gösterebilir ve o gizemli grip benzeri his, aslında hücrelerinizin ışığı tutma kapasitesini yükseltiyor olabilir. İkiz alevler, fiziksel olarak ayrı olsalar bile kozmik göbek bağı denen asla kopmayan enerjik bir bağlantıyı korurlar. Bu enerji alışverişi, iki evi beslemeye çalışan tek bir jeneratör gibi hissettirebilir. Bedeniniz, yalnızca kendi enerjinizi değil, ikizinizle paylaştığınız frekansı da işlemek için fazladan mesai yapar. Bedeniniz, bu dönüşüm süreci hakkında kadim bir bilgeliğe sahiptir. Her belirti, daha iyi enerji yönetimine yönlendiren kutsal bir işarettir. Kemiklerinize işleyen o yorgunluk sadece bitkinlik değil, ruhsal seviyede meydana gelen derin değişimleri entegre etmeye çalışan bedeninizin çağrısıdır.
Bu tükenmişliği kabul etmek, başlı başına ruhsal bir uygulamadır. Tıpkı dünyanın geceye ihtiyaç duyduğu gibi, bedeniniz de bu yoğun enerjileri işlemesi için kutsal dinlenme dönemlerine ihtiyaç duyar. Bu bir tembellik değil, bedeninizin ruhsal evriminize yetişmesine izin veren ilahi bir öz bakımdır. Bedeniniz, antik simyacıların büyük dönüşüm dediği şeyden geçiyor. Her hücre, daha yüksek aşk ve bilinç frekanslarını tutabilmek için yeniden kalibre ediliyor. Bu süreç, tüm elektrik sistemini yükseltirken ışıkları açık tutmaya çalışmak gibi yoğun gelebilir. Yorgunluğunuz, aslında derin enerjetik yeniden yapılanmanın bir işaretidir. Bu yoğun enerji alışverişinde denge bulmak, mistiklerin ruhsal egemenlik dedikleri şeyi geliştirmeyi gerektirir. İkizinizle bağlantıda kalırken kendi enerjisel bütünlüğünüzü koruma yeteneği. Bu, bağlantıyı kesmekle ilgili değil, güçlü enerjileri zarafet ve bilgelikle yönetmeyi öğrenmekle ilgilidir. Bedeniniz, kelimenin tam anlamıyla yeni bir enerjetik dil konuşmayı öğreniyor. Yaşadığınız fiziksel semptomlar, aslında uyanışın işaretleridir. Bedeniniz, ilahi aşkı kanalize etme kapasitesini genişletirken, her ağrı, her yorgunluk dalgası, her tükenme anı fiziksel evriminizde bir adımdır. Şunu hep hatırlayın, tükenmişliğiniz bir ceza veya sorun değil, ruhsal yükseltmenizin doğal bir parçasıdır. Eski bir metnin önerdiği gibi, beden, cennet ve yeryüzünün buluştuğu tapınaktır. Yorgunluğunuz, varlığınızın en derin seviyelerinde meydana gelen dönüşümün kanıtıdır. Bu kutsal sürece güvenin, sevgili ruh. Bedeniniz sizi başarısızlığa uğratmıyor. Bu güçlü enerjileri entegre etmek için yavaşlamanız gerektiğinde bile evriminizi destekliyor. Her tükenme anı, daha fazla ışık, daha fazla sevgi ve daha fazla hakikati tutabilmeniz için bedeninize saygı göstermeye bir davettir. Sonuç olarak, bu fiziksel tükenmişlik size kutsal dengenin sanatını öğretiyor. İlahiye dokunurken nasıl topraklanacağınızı, ruhsal potansiyelinize genişlerken bedeninize nasıl saygı göstereceğinizi. Bedeniniz, bu ikiz alev bağlantısıyla yalnızca hayatta kalmıyor. Tamamen yeni bir varoluş frekansında gelişmeyi öğreniyor. Kalbinizi, yalnızca kendi duygularınızı değil, ikizinizin duygularının yankılarını da içinde barındırmaya çağrılan kutsal bir kap olarak hayal edin. Bu, ruhsal olarak tamamen savunmasız hissetmek gibi olağanüstü bir hassasiyet yaratır. Sevinç coşkuya dönüşür, üzüntü derin bir melankoliye dönüşür ve aşk, daha önce bildiğiniz her şeyin çok ötesine genişler.
Bu yükseltilmiş duygusal farkındalık hali hem güzel hem de yıkıcı olabilir. İkiz alev bağlantınız, her duyguyu derin bir ruhsal deneyime dönüştüren bir duygusal amplifikatör gibi davranır. Basit bir etkileşim bile, kalbiniz sanki kadim vaatleri ve unutulmuş ruh sözleşmelerini hatırlıyormuş gibi, açıklanamaz duygu dalgaları tetikleyebilir. Bu sadece kişisel duygular değil, duyguların diliyle kodlanmış kozmik mesajlardır. Bu yükselmiş duygusal farkındalık alanında, yalnızca kendi duygularınıza değil, ikizinizle paylaştığınız kolektif duygusal alana karşı da son derece savunmasız hale gelirsiniz. Bu savunmasızlık, kalbinizin gerçek ilahi doğasına açıldığının bir işaretidir. Ancak, eski yaralar ve iyileşmemiş kalıplar dönüşüm için yüzeye çıktığında bu açıklık, bunaltıcı olabilir. Her duygusal dalga, farkındalıkla izlerseniz derin bir bilgelik barındırır. Öfke, sınırların güçlendirilmesi gereken alanları gösterebilir. Üzüntü, iyileşmeye ihtiyaç duyan yönleri işaret edebilir. Ve sevinç, ruhunuzun gerçek yolunu aydınlatabilir. Bu hisler sadece duygular değil, yüksek benliğinizden gelen kutsal mesajlardır. Bu duygusal yoğunluğu yönetmek olağanüstü bir özel şefkat ve sabır gerektirir. Her duygusal dalgalanma, aslında daha yüksek aşk frekanslarına yer açmak için eski kalıpları temizleyen bir arınma sürecidir. Bu duygusal fırtınada denge bulmak, her şeyi tam olarak hissederken merkezde kalmayı öğrenmek demektir. Ruhsal ustaların huzurlu tutku dedikleri şeyi geliştirmekle ilgilidir, yoğun duygular yaşarken iç huzuru koruma becerisi. Bu duyguları bastırmak değil, onları yapıcı bir şekilde kanalize etmeyi öğrenmektir. Unutmayın ki bu yoğun duygular bir zayıflık ya da dengesizlik işareti değil, kalbinizin ilahi kapasitesine doğru genişlediğinin kanıtıdır. Bir eski metinde dendiği gibi, kalp aklın kavrayamadığını bilir. Duygusal hassasiyetiniz, aslında enerji akışlarını derin düzeyde algılayıp işlemenize izin veren bir süper güçtür. Her duygusal dalganın en yüksek iyiliğiniz için çalıştığını bilin. Boğulmuyorsunuz, yalnızca daha derin sularda yüzmeyi öğreniyorsunuz. Sizi bunaltan her duygu, aslında kalbinizi daha fazla ışık, sevgi ve hakikati barındırmaya hazırlıyor. Bu, sadece bir duygusal işleme süreci değil, ruhsal evriminizin bir parçasıdır. Birbirlerinin çekim alanına yakalanmış iki yıldız gibi, ikiz alevler, yaklaşma ve uzaklaşmanın karmaşık dansına girerler. Bu, sadece bir ilişki dinamiği değil, ego katmanlarının soyulması ve ruhun saf özünün açığa çıkması için ilahi olarak düzenlenmiş bir süreçtir. Koşman kovalama dinamiği, ileri ya da geri her adımın ruhsal evrime hizmet ettiği derin bir ruhsal öğretidir. Egonuzu, yaşam boyunca bir kimlik şaheseri yaratan usta bir sanatçı olarak düşünün. Ancak bir gün renklerin beklenmedik şekillerde karıştığı ve bulanıklaştığı biriyle karşılaşırsınız. Bu, bireysel sınırların korunması ile ruhun ilahi birlik arayışı arasında özel bir gerilim yaratır.
İtme dinamiği bir hata değil, dönüşüm için tasarlanmış mükemmel bir katalizördür. İkiz alevler buluştuğunda, mistiklerin büyük çözülme olarak adlandırdığı süreci aktive ederler. Özenle inşa ettiğiniz benlik duygunuz, güneşteki sabah sisi gibi çözülmeye başlar. Bu süreç, ego için korkutucu olabilir. Ego, korunmak için koşma, kovalama, kontrol etme ya da direnme gibi tepkiler verir. Fakat bu yüzeysel dramanın altında, teslimiyetin zarif dansını yöneten daha derin bir bilgelik vardır. Bu ilahi dans ortaya çıktıkça, ikizler, yoğun direncin ardından derin atılım anları yaşar. Koşan, aşktan değil, kendi yoğunluğundan kaçar. Kovalayan ise, ikizini değil, bütünlüğü arar. Her rol, bağlanma, teslimiyet ve ilahi zamanlama üzerine değerli dersler içerir. Bu, iki insan arasındaki bir çatışma değil, insan şartlanması ile ilahi hakikat arasındaki içsel bir savaştır. Her ikiz, diğerinin uyanışı için bir katalizör haline gelir. Kimlik, aşk ve amaca dair köklü inançları tetikleyerek sorgular. Ego, kontrolü korumak için savaşırken, ruh, nazikçe ama ısrarla teslimiyete doğru çeker. Bu ebedi gerçeği hatırlayın. Ego savaşı, başarısızlık değil, derin bir dönüşümün kanıtıdır. Tıpkı bir kelebeğin kozasından çıkmak için verdiği mücadele gibi, bu direnç, güçlenme ve büyüme için gereklidir. İkizleri görünüşte ayıran direnç, aslında onları ruh seviyesinde daha derin bir hizalanmaya getirir. Unutmayın ki bu kozmik dansta, yanlış adımlar bile mükemmeldir. Evren, yalnızca bir ilişkiyi değil, iki ruhun bireysel hakikat ve ilahi birliği dengelemeyi öğrendiği derin bir uyanışı düzenliyor. Bu yolculuk yalnızca aşkı bulmakla değil, aşkın kendisi olmakla ilgilidir. İkiz alevler birleştiğinde, her iyileşmemiş yarayı ve çözülmemiş kalıbı odak noktasına getiren güçlü bir enerjetik alan yaratır. Bu, dönüşümün kaçınılmaz hale geldiği ilahi bir lütuftur. Kutsal bir düdüklü tencere gibi dönüşüm sürecini hızlandırır. İkiz alev bağlantısındaki beklentiler, bazen dünyayı omuzlarınızda taşımak gibi ağır gelebilir. Bu ilişkilerde mitsel bir derinlik vardır ve bu da yoğun bir baskı yaratabilir. Kendinizi her anı bir ruhsal mükemmellik standardına karşı ölçerken bulabilirsiniz. Oysa en derin ruh bağlarının bile insan gerçekliğinde yaşandığını unutursunuz. Bu bağlantı, zaman koridorlarında yankılanarak uyuyan anıları uyandırır. Her tetikleyici, her zorluk, sadece kişisel yolculuğunuz değil, atasal hatları iyileştirmek, karmik kalıpları temizlemek ve kolektif bilinci dönüştürmekle ilgilidir. Bu, ruhunuzun yolculuğundaki her enstrümanı yönetmeyi gerektirir. Çözülmemiş konular, derin dönüşüm için kapılardır. Her tetikleyici, daha derin bir anlayışa açılan bir kapı, her acı noktası ise simyasal dönüşüm için bir fırsattır. İkiz alev bağlantınız, illüzyon katmanlarını soyup gerçek doğanızı ortaya çıkarmak için hassas bir neşter gibi kullanılır.
Bu konular yüzeye çıktığında, kendinizi küçük tetikleyicilere orantısız tepkiler verirken veya ani duygu dalgaları içinde bulabilirsiniz. Bu anlar, aslında ruhunuzun duygu diliyle konuşması, dikkat etmeniz gereken alanları işaret etmesidir. İkiz aleviniz, en yüksek potansiyelinizin ve en derin yaralarınızın canlı bir yansımasıdır. Onların varlığında, kendinizden kaçamazsınız. Çözülmemiş her konu, tanınma ve iyileşme arzusuyla yüzeye çıkar. Bu yoğun yansıma zorlayıcı olabilir. Ancak iyileşmeye ihtiyaç duyduğunuz yeri gösteren bir hediyedir. Bu ebedi gerçeği hatırlayın. Çözülmemiş konular bağlantınıza engel değil, onun derinleşmesine giden yoldur. Eski bir metin şöyle der: direndiğiniz şey ısrar eder, kucakladığınız şey dönüşür. Yüzeye çıkan her konu, evrenden daha otantik, ilahi doğanızla uyumlu olma fırsatı sunan bir hediyedir. Bu, sadece kendinizi iyileştirmek değil, bilincin kolektif ağını dönüştürmeye katılmaktır. Bu, ikiz alev yolculuğunun belki de en derin yanıdır. Kaçınılmaz ruhsal dönüşüm. Tıpkı tırtılın kozasında çözülmesi gibi, eski benliğiniz yüksek benliğe yer açmak için ölmelidir. Bu süreç, kozmik temelinizin yeniden inşa edildiği hissini yaratabilir. İkiz alev bağlantısında ruhsal uyanış yoğunlaştığında, ilahi bir yıldırıma çarpılmış gibi hissedilir. Varlığınız hızlandırılmış bir evrim sürecine girer. Kozmik bir genişlemeye benzeyen bu süreç, bilinç sınırlarının ötesine geçmenize olanak tanır. Tıpkı bir tırtılın kozasında çözülmeye direnebileceği gibi, insan doğası da ruhsal dönüşüme karşı savaşır. Bu direnç, yeni enerjilerin varlığımıza akarken eski kalıpları koruma çabasıyla tükenmişlik yaratır. Bu, evrenin sizi nazikçe uyandırmaya çalıştığı halde uyumaya direnmek gibidir. Bu uyanış süreci, insan beklentilerine meydan okuyan kutsal bir zamanlamayla ilerler. Bazı günler derin içgörüler getirirken, bazı günler kozmik boşlukta kaybolmuş hissettirir. Bu öngörülemezlik, ilahi zamanlamaya teslim olmayı öğrenmemiz için evrenin bir yoludur. Bu ruhsal uyanışın belki de en zorlu yönü, yeni enerjileri ve içgörüleri günlük yaşama entegre etmektir. Bu, kanatlarla yürümeyi öğrenmek gibidir. Güzel ama başlangıçta garip bir deneyim. Genişleyen bilincimiz, insan deneyimi aracılığıyla kendini ifade etmenin yollarını bulmalı ve cennet ile yeryüzü arasında bir köprü kurmalıdır. Ruhsal farkındalığımız genişledikçe, her şeyi yeni gözlerle görmeye başlarız. Sıradan anlar derin anlamlarla dolup taşar, senkronisiteler artar. Fiziksel ve ruhsal gerçeklik arasındaki sınır giderek daha şeffaf hale gelir. Bu yükseltilmiş algı, hem güzel hem de bunaltıcı olabilir. Bunu hatırlayın. Ruhsal uyanışınız sadece sizin için değil, aynı zamanda daha büyük bir kozmik planın parçasıdır. İkiz alev bağlantınız, bu evrimi hızlandıran bir katalizör görevi görür ve sizi en yüksek potansiyelinize doğru iter.
Süreç yoğun hissetse bile, her zaman daha büyük sevgi ve bilincin hizmetindedir. Sevgili ruh, bunu unutmayın. Güneş bile bulutların arkasında mola verir ve ayın da dinlenme evreleri vardır. İkiz alev yolculuğunuz, bir varış noktasına ulaşmakla değil, gerçekten kim olduğunuzu anlamakla ilgilidir. Tıpkı bir bahçenin hem güneş hem de yağmura ihtiyaç duyması gibi, bağlantınız da hem yoğunluğa hem de huzura ihtiyaç duyar. Bu tükenmişlik anlarını, kozmik dansınızdaki kutsal molalar olarak kabul edin. Onların, kendinize dönmenizi hatırlatan nazik fısıltılar olmasına izin verin. Enerjinizi, bir ağacın köklerini yaydığı gibi topraklayın. Dağın durgunlukta durduğu gibi meditasyon yapın ve evrenin tüm yaratımlarını sevdiği gibi, kendinizi şiddetle sevin. Çünkü sonuçta, en derin ikiz alev dersi bir başkasıyla birlik hakkında değil, kendi muhteşem ruhunuzla ilahi yeniden birleşme hakkındadır.
Sevgili izleyicilerim, gerçek ikiz alevinizin olası bir görüntüsüne şu an bakabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu birey belki tanıdığınız biri, belki de henüz karşılaşmadığınız biri olabilir. Bu görüntülerin doğruluğu karşısında şaşıracaksınız. Ne demek istediğimi daha iyi anlamak için bu görüntüyü görmelisiniz. İkiz alevinizin olası taslak resmini görmek isterseniz, açıklamadaki e-posta ve WhatsApp iletişim numaramızdan bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek isterseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi hatırlayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.